İlk çalışmamız e, saat yönünde yukarı bakarak başlıyorduk. Saat yönünde tekrardan on ikiye sayarak yukarıya doğru geliyoruz. Gözlerimizi şaşı yapıp gözlerimizi dinlendiriyorduk. Ve tekrardan ters yöne gidip tekrar dinlendiriyoruz nefesle birlikte. Daha sonra sağ yukarı, size göre sol tabi. Sağ yukarı, sol aşağı, sol yukarı, sağ aşağı, sağ yukarı, sol aşağı, sol yukarı, sağ aşağı diyerek derin nefes alıyoruz ve dinlendiriyoruz. Şimdi bir ay bunu yaptıktan sonra yeni hareketlerle devam edebiliriz. Derin bir nefes alıyoruz ve sağa bakıyoruz. Sola, sağa, sola ve gözümüzü dinlendiriyoruz. Şimdi şaşı yapacağız gözlerimizi. Yukarıya doğru şaşı dinlendiriyoruz. Nefes alıyoruz. Burundan nefes alıyoruz, burundan veriyoruz. Sonra burnumuzun ucuna şaşı bakıyoruz. Gözümüzü kapatıyoruz ve dinlendiriyoruz.